Heh, şimdi.
Ya nasıl bir nazara geldik ya? Vallahi ben anlamadım.
Nazar mı?
Nazar falan inanmıyorum ben bu arada. Yok öyle şeyler ya. Hani.
Evet, ateisttir ama oruç da tutar.
Laser. Laser.
<laughs> Arkadaşlar Veli kaza yaptı. Biz de çok dalga geçtik. Gerçekten ne kadar dalga geçtiğimize inanamazsınız. Yani artık o kadar dalga geçtik ki Ahmet rahatsız oldu yani ve bize
Ya kendi aramızda geçelim tabii de.
bu açıklama
Oğlum şu an kendi aramızdan çıktı yani. Sen artık insanlara lan sus.
<laughs> dalga geçmeyeceğiz. Yani Ahmet açıklama yapma ihtiyacı hissetti. Tamam, bu kadar dalga geçiyoruz ama hani insanlara şey yapmayalım diye öyle dalga geçtik yani.
Üzülüyorum ya çocuğa da lafı ben çakıyorum.
Evet.
Ondan sonra diyorum ki Veli üzülmüyorsun değil mi lan?
Evet. Evet.
Ondan sonra yine çakıyorum lafı böyle.
Ama o kadar dalga geçtik ki, o kadar dalga geçtik anlatamam ve çok keyif aldık.
Tamam yeter ama. <laughs> Yeter ya, yeter ya, yeter ya.
Ve evet, inanılmaz keyifli çünkü değişik bir, evet, komik bir kazası var ama
Komik komik oldu kaza. Boş verin şimdi kazan detayı da.
Detaylarını boş ver ya.
aslında şöyle Veli'ye soralım yani sen bir şey anlatmayın, ne oldu senin kaza?
Bak sadece şunu söylüyorum. Çok özür dilerim. Çarptığı aracın maksimum hızı 45.
Evet.
Veli zaten çevirdiği zaman 45 ile gidiyor.
Evet.
Öne geçip Veli çevirse kaza yapmazlar.
Yani harbiden öyle.
Araç daha az pil yakar. Öyle bir araç.
Detaylarını anlatsam mı bilmiyorum.
<laughs> Anlatma.
<laughs>
Oğlum anlat ya.
Anlatma, anlatma ya. Anlatma. Ya da ne bileyim.
Ya.
Aa, ya şimdi her koşulda benim hatalı sayılacağım.
Rahat hissediyorsan kendini anlat.
Ben haklı bile olsam haksız duruma düşeceğim bir olay. Çünkü antrenman yaptığım yolda bisiklet yolu var.
Evet.
Hani biri gelip bana vursa bile bisiklet yolu olduğu için yani burada ne işim var olayından.
Ya suç bulmak isteyen bulur. Onu geç. Bence anlat.
Her türlü şeye girmişim, pisliğe batmış bir durum ya. Her türlü kurtuluşum yok yani. O artık bütün zarar bende.
Olayı biz mi anlatalım ya? Sen mi anlatacaksın?
Sen anlatma, ben söylüyorum şimdi.
Dur sen karışma şimdi.
Ama canlandıralım, tamam mı? Ya da
Boş ver, boş ver.
Trafikte bir Ami gördüm.
trafikten bir daha ne?
Ama çok yakından gördüm.
Bir saniye.
Ami.
Ne o?
Citroen Ami.
Nasıl bir araba? <laughs>
Minik, kompakt, boyu benden kısa. <laughs>
Boyu benden kısa diyor.
Evet.
Oğlum, o araba...
Evet.
Oğlum abi seni rüzgarına girse daha az pil yakar lan.
Yemin ediyorum ki öyle bir.
Ya bir ara şeyi hani
Amiye nasıl çarptın Amiye? Ne oldu?
tam anlatacağım işte, bir izin müsaade edersen.
<laughs> Tabii. Mikrofon, evet.
Abi birçok bisikletçi gibi ben de hırsıma yenik düştüm.
Koy koy.
Hırs mı artık başka bir şeyim dersiniz. Dedim rüzgarına gireyim şunun. Hani <laughs> böyle anlatamam ama çok gülüyorlar. <laughs> Yok ya.
Hırsıma yenik düştüm. Abi rüzgarına girdim. Oğlum desene hırsıma yenik düştüm. Otobüsün rüzgarına girdim. Kamyonun rüzgarına girdim.
Abi onlar daha korkunç.
Ya motora girdim de.
Hani ona bir girsem kurtuluşum yok çünkü yani onlar.
Motora girdim de motora. Motora girdim de.
Birçok bisikletçi gibi diyor.
<laughs> Hırsım.
Hırsıma yenik düştüm.
Veli Bey, hırsınıza yenik düşüp hangi arabanın rüzgarından yararlanmak istediniz?
Citroen Ami.
<laughs> Peki.
Of.
<laughs> Sonra ne oldu? Araba 45 giderken sen arkasında zombi gidiyorsun.
Araba maksimum hızında gidiyor zaten. Otoyol, bomboş yol. Bomboş değil aslında. Bir trafik akıyor ama trafik normal akıyor böyle. Yoğun değil, şey de değil, seyrek de değil.
Arkadaşlar şöyle düşünün.
Ya bir anlatayım ama ya.
Dur lan dur anlat.
Bir anlatayım ya.
Veli gerçekten Citroen Ami'den daha büyük.
Daha bir de daha hızlı.
Gerçekten de yan yana koyun, Veli daha büyük bir araç. <laughs> Veli daha büyük bir araç.
Şu an bak yükseklik olarak daha uzunum ve hani yanına gelsem bisiklet de daha uzun olabilir bu arada da yani. <laughs> Harbiden.
Ya ondan bahsediyorum işte.
Evet.
Sen öne geçsen araç daha az bile kar. Valla deryer verirsin amiye.
Evet. Sen arabaya deryer verirsin yani.
Aklıma geldi acaba çünkü
<laughs> Daha kötü.
bayağı bir süredir takip ettim lan, dedim çok kolay yani biraz da ben öne geçip 50-55 mi çevirsem falan diye düşündüm ama keşke geçseydim aslında, biliyor musunuz? Hani geçsem bu kazaya karışmayacaktım belki de.
Ami'dekiler şaşkın. <laughs> Sonra?
Neyse gidiyorduk işte Samatya sahilde. Ami'nin önündeki araç bir Berlingo'ydu yanlış hatırlamıyorsam, bir ticari. Ani fren yaptı bomboş yolda.
Bu olay akşam oluyor.
Olay akşam oluyor evet. Ani yolda bomboş fren yaptı. Ben hani grup sürüşündeydim aslında. Gruptan çıktım. Biraz da hata bende. Keşke çıkmasaydım.
Biraz. Biraz.
Biraz.
Biraz hata sende.
Ya koyma buralar oğlum ya.
<laughs> Tamam dalga geçmeyeceğim.
Yeter vallahi boş ver ya. Yok koyma koyma.
Tamam dalga geçmeyeceğim. Tamam evet.
Ya koyma hayır ya.
Tamam bak gülmüyoruz. Devam. Sonra Berlingo fren yaptı.
Ya zaten gülme kotanı doldurdun, çatladım <laughs> burada deminden beri. Diyor ki gülmeyeceğim diyor.
Öldüm ya.
Zaten kotayı doldurdun ya.
Buna nasıl yansıyacak acaba? Ben bunu merak ediyorum. Yarın doktor diyecek ki bu saatlerde ne oldu?
Saat 18, ay 11:37 ile 18'e bak yani.
16.40'da ne oldu diyecek.
16 neyse. Darbeyi sen mi aldın?
Harbiden bu arada bütün darbe...
Ami almıştır öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
<laughs> Darbenin bir kısmını Ami almıştır. Arabaya göklerden gelen bir karar gibi geldi.
Oğlum dur daha oraya gelmedik.
Abi
Öndeki Berlingo fren yaptı.
çok ani fren yaptı. Şey de ona girecekti yani. Ami de ona çarpacaktı ya.
Ya Citroen'den telif yiyeceğiz. Öyle bir video olacak yemin ediyorum.
O da ona çarpacaktı neredeyse. Ben onu gördüm, idrak edip frene asılana kadar zaten ben de artık girmiş oldum.
Neye girmiş oldun?
Ami'ye girmiş oldum.
Nereden?
<laughs> Arkasından girmiş oldum.
<laughs> Arkadan.
Tarihte bir ilk ya.
Çünkü sağında veya solunda da değildim. Arabanın stop lambaları da küçücük, minnacık ve benim çok altımda. <laughs>
Oğlum diyorsun ki
Benim çok altımda diyor. <laughs> Arabanın stop lambalarından
Hani
küçücük bir benim çok aldı.
bahsediyor.
fren yaptığını artık çarpınca idrak ettim. <laughs> Abi bak gene aklımda canlandı o fren sesi, bam diye girişim şu an böyle o şok anı canlanıyor kafamda.
Ben arabanın içindekileri düşünemiyorum ya. Duruyorsun böyle yavaş yavaş, araba da küçücük, sen çarpınca da.
Yavaş yavaş durmuyorsun abi, çok ani, aşırı ani.
Arabada oturuyorsun yani, tamam mı? Arabada otururken bir durum var. Amin için onu diyor. Arabanın içinde oturuyorsun.
Birdenbire <laughs> araba bir gelip geliyor.
Abi ama şöyle bak, öyle olmadı. Bak onlar da cidden o kadar fenası ya, bir öne yatmışlardır böyle, öyle fren yaptılar yani.
<laughs> Daha kötü o öne diyor, arkadan da biri vuruyor. Adam iyice öne gidiyor.
Aynen öyle olmuş olabilir. Neyse ben çarptım. Duyarlıydılar sağ olsunlar. Direkt indiler araçtan.
Sana ne oldu bu arada? Sen nasıl çarptın? Bildiğin bam oldu böyle.
Ya ben ne oldum? Direkt işte ön teker geldi. Ön teker gelince bisiklet arkaya kalktı. Bam, kafayı arka cama koydum. Yani eğer kaska koysaydım hiçbir şey olmayacaktı burnuma da. Direkt yüzümü koyduğum için.
Ama <laughs> yüzünü neden koydun? Çünkü arabanın bittiği <laughs> nokta senin kaskının altında.
Evet.
Araba senin altı yine altında yani.
Evet, altımda.
Sen üstünde, bisikletin üstünde olduğun halde araba altında.
Ya ben öne eğiliyorum, yüzümü koyuyorum. Bütün darbeyi ben yedim yani. Bisiklete çok bir şey olmadı orada. Hani
Ha, iyi, en azından şükür ki bisiklete bir şey olmadı.
orada bütün darbeyi suratım aldığı için burnum kırıldı.
Aha.
Bu burun kırılınca zaten şurada kabuklar yeni çıktı, belli oluyordur.
Aha.
Baya hem dışarıdan hem içeriden kan aktı böyle. Asfalta pıt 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 damlıyor böyle. Bisiklete de damlıyor. O sıra bisikleti çekiyorum kanlı olmasın diye. <laughs> Ondan ya bayağı bildiğin o sıra kan akıyor. Ambulans aradılar işte, ne olur ne olmaz bir koma travma bir şey var mı? Neyse o sıra grup da geldi. Tamer abiler de yardımcı oldular sağ olsunlar.
Abi Tamer abinin yaşadığı şoku düşünsene ya.
Yani bir şey diyemiyorum ya.
Ya arabadan daha büyük birisi yerde yatıyor. Hani araba orada durmuş.
Yerde yatmıyorum ama bak şöyle de olabilir. Hani olduğum yere düştüm. Hani bir kontrolü kaybedip şeye çıksam, yola düşsem bir şey olsa çok daha kötü de olabilirdi.
Hı hı.
Evet.
Biraz ders oldu aslında.
Evet, gerçekten öyle.
Çok küçük araçların rüzgarına girmemeliyiz.
Her kuşun eti yenmez.
<laughs> Evet.
Her kuşun eti yenmez.
Evet, dün işte sana fotoğraf atmak için Fiat 500'ün arkasına girdim.
Evet. Evet.
Diyor ki biraz daha yapışsana. Diyorum ki önde araba var, ben de mi kaza yapayım?
<laughs> Abi yok ya, ben yani rüzgara girmek başlı başına bir tehlike şimdi görüyoruz. Birçok bisikletçi çöp kamyonlarının arkasına giriyor.
Hadi ya. Hadi ya.
Hadi ya, hadi ya.
Vallahi mı?
Sen bunu özellikle çok yapıyorsun antrenman sırasında. Şimdi bak kötü örnek Ozan Yavuz. Ben sana eşlik etmiyorum hatırlarsan diyorum canımı sokakta bulmadım falan filan.
Evet ama gidip Amin'in kendinden daha küçük arabaların arkasına girerek
Hani ama şimdi kamyonun arkasında kaza yapsan çok daha ölümcül olabilir.
hiç ya alakası yok. Aynı risk bence. Aynı risk.
Bir de ne kadar yaklaştın tam olarak?
Ami'ye de daha kötü girebilirdi.
Yani çünkü kamyon arkasında dibine giriyorsun ya artık.
Ya ben çok yaklaşmadım. Yani yaklaşık bir 5-6 metre vardır rahat.
Ha, yine bir mesafe varmış.
Oğlum 5-6 metre buradan kamera manyak.
Bir mesafe var.
5 metre, 5 6 metre buradan duvar.
Tamam.
Sen rüzgarına giremezsin ki öyle bir şeyin. 6 metre duvar.
Çekiyor bir süre sonra ya, yani yapışınca çekiyor ya seni.
Yine de 6 metre duvar.
Araba da çekiyor seni.
Yani hatta 3-4 metre belki.
Yani o zaman 4-5 metre.
Ne bana yeri söyle, ben sana metresini
Ne kadar?
Ya buradan kamera işte.
söyleyeyim.
Buradan kamera kadar mı vardı? O
Aynen.
Oğlum rüzgarına da girmedin ki.
zaman rüzgarına da girmemişsin sen ha.
Ama çok girdim oğlum, rüzgardaydım ya.
Tam dibine girmen lazım.
45 böyle rahat rahat dönüyordu.
Daha boş ver aynen.
Tamam tamam. Çok da şey yapma ama ben Veli'ye kızdım.
Neyse artık geçti gitti ya.
Ben Veli'ye niye kızdım?
Ya bu ne kızdın oğlum bana ya?
Çünkü ben <clears throat> abi ben olayı sabahın 10'unda öğrendim.
Sen çöp kamyonunun arkasına giren adamsın ya. Ha.
Olay akşam 10'da mı ne oluyor?
Aynen. Onu söyleseydi iyiydi.
Yani daha erken haber versen daha erken dalga geçecektim. <laughs> Sen gidiyorsun. <laughs>
Onu yani millet gelene kadar tabii o stresle bize de unutmuş olabilirsin de.
Aynen. Aynen. Ben de erken dalga geçecektim yani.
Keşke haber verseydin yani. Şurada dibimde gelirdim yani.
Ha, Ahmet müdahale ederdi. Tamam hadi ben şehir dışındaydım ama.
Ya ama şimdi babama hani babama haber verdim zaten.
Abi en aranmayacak adamı arıyorsun, babanı.
Evet biraz o konuda öyle oldu.
Aile öyle durumlarda ben işte ayağımı kırdığımda başkalarını aramıştım.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Şimdi söyleyemedim.
Aile haber verilmez. Aileye, kız arkadaşı öyle bir durumda haber verilmez. Karına, kız arkadaşına.
Doğru. Tecrübe oldu ama ilk defa böyle bir kaza yaptım sonuçta.
Evet.
Ya ki şöyle de bir şey yok hani kaza yapmadım diyen bir bisikletçi var mı?
Ya o an verirsin de yok canım.
Herkes yapar canım.
Herkes yapıyor. Hani ben ilk kazam, ilk büyük kazam diyeyim.
Yok aynen güzel atlattın yani bir şey yok.
Hani küçük bir kaza sayılmaz öyle takılıp düşmedim sonuçta.
İlk büyük kazayı küçük bir araçla yaptım Veli.
Evet.
O komik oldu ama yani. Sadece yani çarptığın araba gerçekten komik yani.
Yani istesen çarpamazsın ya.
Bütün yani kaza komik değil aynen. Trafikte bulamazsın.
Trafikte kaç tane ami var ya.
Ami'ye bakış açım değişti yemin ediyorum ki. Geçen bisiklet sürüyorum, Balıkesir'deyim. Ami gördüm, gülme geldi. Bir anda bu durduk yere. Ya biz bu arada öyle dalga geçiyoruz ki dün Ahmet gruba kaç 5 yaşındaki yeğeninin sallanan atını attı, Veli arkadan çarpmak ister misin diye.
Yeter.
Ben de dedim ki 45'le gidiyorum.
Kanka buraları koymasan mı artık?
<laughs> O bizim hayvanlığımız tabii ki de ama yani böyle şeylerde hemen haber ver ki hemen dalga geçmeye başlayalım yani. <laughs> Gidip de 10 saat sonra öğrenince bir anlamı kalmıyor yani olayın.
Yani ben üzüldüm ama.
Oh iyi olmuş sana, iyi olmuş.
Üzüldüm kaza nerede oldu diye sordum ya sonra girip Strava'dan baktım.
Ya bir de diyor ki söylemem dalga geçersiniz diyor. Yani Strava'ya gir.
Ama orası kaza yapılacak yere tam.
<clears throat> Doğru.
Yani
Arabada geliyor ya yandan.
Evet.
evet.
Tam kaza hani yandan gelene de kaza yaparsın yani.
Hayır ben şunu anlamadım. Adam hani yola bir şey atlamadı.
Evet.
Yolda bir cisim yok çünkü yola da baktım. Yani
Atlıyor gibi görmüştür. Geriden geleni öyle görüyorsun ya o an orada.
hayır o önde ilk freni yapan araç birden asıldı ama böyle.
Tamam işte minibüs.
Minibüs değil ticari ya küçük şu konekler gibi bir şey.
İşte crafter mı diyor.
Aynen öyle bir şey. Yani ufak ticariler var ya minimallar.
Hı.
Ya ama birden asıldı böyle. Ami de birden asıldı.
Ya belki de sen o anı öyle hatırlıyor da olur. Belki onun önünde motor vardı.
Hatırlamıyorum kanka. Adam durma seviyesine geldi artık.
Onun da önünde motor vardı belki.
Yok önü bomboştu bastı gitti.
Abi işte onun önünde başka bir bisikletle giderken bir an fren yapıyor.
Kanka ben bunu nereden biliyorum biliyor musun?
Arka duruyor.
Çünkü ben eğildiğimde Amin arka camından ön camını görüyorum.
<laughs> Bak yani <laughs> ama öyle bir pas atıyorsun ki.
Bak aynen. Zor tutuyorum kendimi şu anda.
<laughs> Ya tamam ne oldu ben direkt hiç saklamadan söylüyorum hani. Bende hata vardı. Öndeki araçta da hata vardı. Bomboş. Ya belki arkasında Ami gördü pişlik olsun diye böyle frene asıldı. Bilmiyorum. Neden fren yaptı? Uyuz olmuştu belki de Ami'ye. Sıkıştırıyordu o sıra.
Ya bir önemi yok. Orada <clears throat> tek bir olay var.
Hiçbir fikrim yok.
Orada senin sağlığın, can sağlığındı.
Ha, o yerinde bisiklete de bir şey olmadı.
Ya işte bize de bir şey olmadı.
Tamam sıkıntı yok aynen.
Ama şöyle tesellim şu. Benim burnumun sol tarafında kıkırdak et var. Burun eti var. Artık kıkırdağa da dönüşmüş olabilir.
Konkav.
Soldan ben nefes alamıyorum. Sadece sağdan alabiliyorum. Ya bu performansımı da bayağı etkiliyor zaten. Hani uyku verimliliğini, yemek yerken işte ağzından nefes almaya çalışıyorsun falan.
Evet.
Ve hayat kalitesini düşürüyor yani insana ve ben bu operasyonu hep erteliyordum.
Evet.
Hep erteliyordum, erteliyordum.
Ben burnumun içinden oldum ve <clears throat> herkese şiddetle tavsiye ediyorum yani.
Ben erteliyordum bunu sürekli işte ameliyat olayını.
Gerçekten. Eğer rahatsızlığınız varsa ya yanlış yere çekilebilecek diye reklamdır, işbirliğidir, reklam değildir, tavsiyedir, tavsiyesi. Milyon tane şey çıkartmışlar yeni başımıza.
Çok düşünme.
Öyle olmuyor işte. Çok düşünme diye olmuyor.
Çok düşünme. Sen söyle, sen doğal ol. Sıkıntı yok.
Aha, öyle olmuyor işte.
<laughs> Bu ameliyatı erteliyordum. Şimdi bahane oldu hani mecburen artık burun da kırıldı artık.
Evet.
Bir daha kıracaklar.
Yıllarca dalga geçtim burnumla. Beni tanıdığın günden beridir.
Sonra umarım doktorlarımız, hekimlerimiz güzel bir operasyon yaparlar da artık iki kanaldan da rahatça nefes alabilirim.
Gördün mü?
Beni Türk hekimlerine emanet edin.
Nasıl? Tutuşmuş gördün mü bak. Böyle tutuşmuş.
Yok ya düzelir, düzelme sorun yok da
Niye?
Doktorlarım.
neyse geçmiş olsun artık, yapacak bir şey yok yani.
Ya burada burnu kırık olmayan kimse kalmadı.
Evet benimki de zaten
Seninki yine
Seninki zaten belli oluyor. Şuralardan bir şişiklik var böyle.
yok buradan değil de benim burnumun kırığı burada bak.
Kabarıklık. Evet, evet.
Şurası.
Sende de var.
Çocukken artık.
benimki belli olmuyor pek.
Seninki zaten çapraz gidiyor böyle direkt.
<laughs>
<laughs> Benimki küçük olduğu için kompanse ediyor sadece.
Agresif.
Aynen aynen.
Şu kadar burnum var zaten aslında.
Ha, benim belli olmuyor çok işte dediğim gibi.
Ya sende çok ucunda bir yamukluk var sanki.
Aynen şurası şöyle aşağı doğru, bir de burası kırık.
Aynen. Azıcık aynen.
Kanka <laughs> Veli'nin suratına şey modeli çok iyi gitmez mi kaydırak? <laughs> O burun
Abart.
Aa tabii.
Abart.
estetiği yapıyorlar oğlum,
Taylor Swift.
Oğlum bak buradan düz, şuradan bir şişiklik var sadece.
çok iyi gider.
Görünüş olarak. Bak hala düz duruyor aslında. Sadece burada bir bombe var.
İnecek o. O ödem inecek, bekle.
<laughs> Bombe.
O ödem inecek. Şu an ödemlisin
Ödem.
Orada ödem var bu arada.
sen.
O şişkin dediğin şey
İnecek.
Tamam.
sertlik, o ödem bu arada.
Tamam.
İndikten sonra sen göreceksin asıl şeyi. Neyse bu konuyu
Şu an ben
Yani şunu
kapatıyorum.
aynada bakınca çok şey değil aslında.
Evet.
Yamuk değil yani.
Veli'ye geçmiş olsun dileklerinizi isterseniz yorumlarda iletebilirsiniz. Kendisi de yorumları okuyor zaten.